Efendim herkese merhabalar, iyi günler. Burası TOBB ETÜ, ben Emirhan Taha Karatay. Bugün TOBB ETÜ canlı yayınında sizlere işletme bölümümüz hakkında bilgiler vereceğiz. İşletme bölümümüz hakkında konuşacağız. Bugün çok değerli bir konuğum var. İşletme bölümünden Doçent Doktor Ekin Tokat hanımefendi hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Emirhan.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Bugün dilim döndüğünce moderatörlük yapacağım. Size sorularımı yönelteceğim hocam. Ama başlamadan önce öncelikle biz sizi yakından tanıyoruz ama tanımayan adaylarımız için Doçent Doktor Ekin Tokat kimdir? Kısaca dinleyebiliriz.
Peki. Ben lisans eğitimimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Meteoroloji ve Malzeme Mühendisliği'nde aldım. Yüksek lisansımı da orada yaptım. Sonra bir süre farklı kurumlarda çalıştım Türkiye'de. Daha sonra Amerika'da City University of New York'ta da finansal ekonomi alanında doktora derecemi bitirdim. 2005 yılından beri de TOBB ETÜ'de işletme bölümünde finans dersleri veriyorum, araştırmalarımı yapıyorum.
Teşekkürler hocam. Çok klasik bir soru olarak, yani aslında ben de geçen sene bir adaydım. Neden bu bölümü tercih etmeliyiz? Neden işletme bölümünü biz adaylar olarak tercih etmeliyiz?
Öncelikle tüm adayları tebrik ediyorum ben başlamadan önce. Çok zor bir işi başardılar. Şu anda hem üniversite hem bölüm tercihi yapacaklar. İşletme ile ilgili isterseniz bir işletmeci ne yapar? Biraz ondan bahsedelim. Ondan sonra neden işletmeyi seçmeliyiz? Biraz daha oturur, net oturur diye düşünüyorum. Şimdi bir işletmeciden beklediğimiz, bir yöneticiden beklediğimiz iş dünyasında bir ürün veya hizmet sunan herhangi bir işletmenin belli hedefleri vardır. Bunları gerçekleştirebilmek için de belli kaynaklara ihtiyacı vardır. Nedir bunlar? İnsan kaynağı olabilir, finansman olabilir, fiziksel belli kaynaklar olabilir, değil mi? İşte bütün bunların planlanması, bu organizasyonun yönetilmesi, kaynakların verimli kullanılması aslında işletmecinin sorumluluk alanında olmuş oluyor. Bir koordinasyon meselesi. Tüm bunları yaparken sizin stratejik bir takım kararlar almanız gerekiyor. Çünkü kurumunuzun sürdürülebilir de olması gerekiyor. Diğer taraftan rekabet halinde olduğunuz başka firmalar olacak. Bir işletmeden, bir firmadan bahsediyorsak rekabetçi olmanız gerekiyor. Bu anlamda da stratejik kararlar vermeniz gerekiyor. Yeni yatırımlar yapmanız gerekiyor. Yenilikleri ve teknolojiyi adapte etmeniz gerekiyor yaptığınız işe. Tüm bunların takibi, koordinasyonu bir işletmecinin sorumluluğu altında aslında. Onun için böyle çok aslında çok yönlü ve çok disiplinli bir alan olarak tanımlayabiliriz işletmeyi. Bu anlamda ben çalışması eğlenceli de buluyorum.
Teşekkürler. Ben de işletme alanına bayağı merak salan bir adaydım geçen sene. Biliyorsunuz dillere destan bir ortak eğitimimiz var üniversitemizde. Bu ortak eğitim işletme bölümümüze ne tür katkılar sağlıyor veya ortak eğitim yaparak işletmeci kendine nasıl değerler katıyor? Bunlar hakkında birazcık bilgi verir misiniz?
Tabii yani ortak eğitim konusunda adaylarımızın bir ön bilgisi vardır eminim. 4 yıl boyunca 3 kere ortak eğitime gidiyor öğrencilerimiz. Şimdi işletmenin dediğim gibi çok yönlü olması, çok farklı alanlarla ilgileniyor olması bir işletmenin faaliyetleri içerisinde çok farklı alanlarında da öğrencilerimizin ortak eğitim yapma şansı veriyor öğrencilerimize. Mesela üretim yapan bir firmaya gidip bunun insan kaynakları bölümünde de çalışabiliyorlar, üretim yönetimi alanında da çalışabiliyorlar veya finans veya dış ticaret bölümünde de çalışabiliyorlar. Farklı sektörlerde farklı işletme fonksiyonlarının pratiğini görme şansına sahip oluyorlar. Bu anlamda oldukça avantajlı buluyorum ben. Mezuniyete yaklaştıklarında da bu çok yönlü fonksiyonlardan hangisinde çalışmak istediklerini, kariyer planlarını hangi alana doğru yönlendireceklerine çoğunlukla karar vermiş oluyor öğrencilerimiz.
Teşekkürler. Bir işletme mezunu iş bulmada nasıl süreçlerden geçiyor? Nasıl iş bulabiliyor? Veya yurt dışı imkanları nasıl hocam bu bölümde?
Hı hı. Şimdi söylediğimiz gibi zaten ortak eğitim burada müthiş bir artı sağlıyor. Dediğimiz gibi 3 kere ortak eğitime gidince farklı firmalarda öğrenciler firmalarla bu kurmuş oldukları bu yapı, bu ilişki sayesinde bazı öğrencilerimiz ortalamanın üzerinde bir sayı hatta firmalardan, ortak eğitim yapmış oldukları firmalardan iş teklifi alıyorlar mezuniyetten önce. Bu müthiş bir ayrıcalık bence. Hatta birkaç farklı teklifi değerlendirmek durumunda kalıyorlar. Çoğu zaman bunlarla ilgili konuşuyoruz, tartışıyoruz onlarla nasıl bir seçim yapabileceklerine dair. Bazen aynı firmada birkaç defa ortak eğitim yapabiliyorlar. Firma tekrardan aynı öğrenciyi tercih edebiliyor, isteyebiliyor, talep ediyor. Bu anlamda zaten ortak eğitimden bir kapı aralanmış oluyor iş bulmayla ilgili olaraktan. Bunun ötesinde kamu kurumlarında da çalışan mezunlarımız var. KPSS sınavına hazırlanıyorsunuz biliyorsunuz kamu kurumlarına giriş için. Burada da çok güzel başarılar elde ediyorlar, çok güzel puanlar alıyorlar. Özellikle finans alanında BDDK olsun, Merkez Bankası olsun, Hazine Müsteşarlığı olsun, bu kurumlarda çalışan mezunlarımız var. Yurt dışı olanaklarını da sordun sanıyorum, değil mi? Yurt dışı ile ilgili olaraktan da ister akademik kariyer düşünsün, isterse işletmenin bu bahsettiğimiz spesifik alanlarından herhangi birinde yoğunlaşmak isterse buna yönelik olaraktan yüksek lisans veya doktora için yurt dışına giden mezunlarımız oluyor. Tabii ki o başvuru süreçlerini takip ediyorlar, gerekli sınavlara hazırlanıyorlar, referans mektupları, efendime söyleyeyim, bir takım hazırlıkları oluyor elbette ki. Onlar da biz de onlara elimizden geldiğince destek oluyoruz. Buradaki bölümdeki hocalarımızın büyük bir kısmının yurt dışı akademik deneyimi var. Onlar da kendi networklerini kullanaraktan onlara destek olmaya çalışıyorlar. Mezunlarımızın bir kısmı da yüksek lisans ve doktora sonrasında orada kalanlar da oluyor. Orada sektörde çalışanlar da var.
Teşekkürler. Üniversitemizde biliyorsunuz ki ikinci yabancı dil zorunlu. Siz bu bölümde, işletme bölümünde hangi yabancı dili tavsiye edersiniz? Yani ikinci yabancı dil işletmeye ne katıyor? Yani iki dil bilerek bir mezun çıkıyor işletmeden. Siz ne önerirsiniz?
Hı hı. Şimdi iki yabancı dil, üç yabancı dil her zaman için artı dil, mutlaka bir katma değer. Bunun faydası yadsınamaz. Herhangi bir şu dilde olursa daha iyi olur demek öğrenciler bazen bize de soruyorlar ama hani sizin ne yapmak istediğinize bağlı olarak da elbette değişecektir. Çok klasik bir yanıt olacak bu belki ama bizim ikinci dil yelpazemiz oldukça geniş. Hani Çin bir faktör biliyorsunuz. Çince'den Rusça'ya kadar Fransızcası, Almancası, İspanyolcası, Arapçası çok geniş bir yelpaze. Sonuçta sizin ne yapmak istediğinize, hangi bölgeyle ilgili çalışmak istediğinize bağlı. Belki yurt dışı hayaliniz var, bir yere gitmek istiyorsunuz. Buna göre tercihinizi yapabilirsiniz. Belki de burada belli bir sektörde yoğunlaşmak istiyorsunuz. Ona göre onunla ticaretimiz olan ülkeler belli. O yönde tercihinizi yapabilirsiniz ama mutlaka bir katma değer elbette ikinci yabancı dil.
Teşekkürler. Siz de bahsetmiştiniz. Mezunlarımız özel sektörde, kamuda işe giriyor ve bunun yanında akademisyenliğe yönelen mezunlarımız da var. Siz de bir akademisyen olarak akademisyenliği önerir misiniz mezunlarınıza? Yani işletme bölümünden akademisyen olmak nedir? Nasıldır?
Elbette öneririm. Ben işimi severek yapıyorum. Sevdiğim bir alandayım.
Benim tavsiyem, sadece akademisyenlik özelinde konuşmuyorum. Şimdi tercihlerini yapacaklar, bölümlerine yerleşecekler. Bu işletme olur, farklı bir bölüm olur. Belli bir disiplin ve sorumlulukla yapacakları işi yapmaları, belli etik kuralları gözeterekten yapmaları, hem üniversite eğitimleri boyunca hem de sonra iş hayatına atıldıkları zaman bu akademide de geçerli, özel sektörde de geçerli, kamu kurumlarında çalışsanız da geçerli. Öncelik bu. Topluma fayda sağlamak çok ulvi bir amaç zaten. Tabii ki belli kriterlerimiz, belli isteklerimiz, gelmek istediğimiz belli noktalar var hayatta. Ama bunları da gözeterekten yola çıkmalarını ben tavsiye ederim onlara.
Teşekkürler hocam. Hocam peki neden TOBB ETÜ? Bir aday öğrenci şu anda zaten kafası oldukça karışık, yeni sınav sonucu stresiyle beraber. Neden TOBB ETÜ'yü tercih etmeli? Neden bizim okulumuza gelmeli öğrencimiz?
Aslında bunları sizden dinlemek gerekiyor. <laughs> Değil mi?
Evet, evet, aynen.
Taze tercih yapan öğrenci eminim sizlerden de dinliyorlardır. Ama benim tarafımdan bakacak olursak ben kuruluşundan bu yana TOBB ETÜ'deyim zaten. Oldukça eskiyim. Fakat üniversite genç bir üniversite. Yani 2000 sonrasında kurulan genç üniversiteler arasında TOBB ETÜ. Onun için çok dinamik bir yapısı var aslında bakacak olursan. Çok esnek bir yapısı var. Ortak eğitim gibi müthiş bir farklılığı var. Yani bunu bir numaraya yerleştirebilirim ben. Çok genç bir akademik kadrosu var. Gittikçe büyüyen bir kadro. Bu çok kaliteli, çok kalifiye. Öğrencilerimizle de ve mezunlarımızla da ben gurur duyuyorum. Bu iş biraz da network işi yani. Üniversiteye geldiğiniz zaman evet akademik kadro çok önemli, belli fiziksel altyapılar çok önemli. Ama onun dışında bir kültürdür üniversite. Bu kültürün bir parçası olursunuz siz. Ve onu ne kadar çok benimserseniz sonrasında da onun faydasını her zaman görürsünüz. Çok genç bir üniversite olmasına rağmen TOBB ETÜ şu anda baktığımız zaman yine ben kendi bölümümüz açısından bakıyorum. Mezunlarımızın şu anda nerede oldukları, nasıl birbirlerini korudukları, kolladıklarını gördükçe bu çok güzel bir network, çok önemli bir network. Bunun bir parçası olmak da bir ayrıcalık. Bu anlamda TOBB ETÜ bir şehir üniversitesi, şehir kampüsü, ulaşımı çok kolay. Hani fiziksel konulara, şartlara girdiğimiz zaman bu anlamda tercih edilebilecek güzel bir üniversite TOBB ETÜ.
Evet, teşekkür ederim. Ben de aynı şeyleri sizin dediklerinizi düşünerek bu üniversiteyi tercih ettim. Gayet de mutluyum ve memnunum burada olmaktan.
Süper.
Benim çok kendi bir sorum olan bir soru sormak istiyorum. Ben de bir endüstri mühendisliği öğrencisiyim. İşletmeden endüstri mühendisliğini ayıran özellik nedir? Yani çok fazla ortak ders var ve çok aslında baktığın zaman ayrı meslekler. Nedir hocam farklılıkları?
Şimdi az önce konuştuğumuz gibi hani işletmenin belli fonksiyonları, belli bileşenleri var. Evet, çok çakıştığımız alanlar var endüstri mühendisliğiyle, haklısın. Benim de bir mühendislik geçmişim olduğu için lisans eğitimi sırasında bunu daha iyi gözlemleyebiliyorum. Şimdi o bahsettiğimiz hani bir ürün veya hizmeti sunarken ekonomiye bununla ilgili ne yapman gerekiyor? Bir design gerekiyor, bir planlama gerekiyor, sonra o kaynakların bulunması gerekiyor, üretilmesi gerekiyor ve sonra pazarlanması gerekiyor, satış sonrası takibi gerekiyor, müşteri ilişkileri vesaire. Endüstriyle çakıştığımız noktalar bu üretim ya da herhangi bir ürün, bu bir hizmet de olabilir. Bunun planlanması, bunun dizaynı, bunun yönetimiyle ilgili kısmında ve verimli kullanılması kısmında kaynakların şey yapıyoruz. Evet, endüstriyle oldukça paralel gidiyoruz ama bunun ötesinde bu işletme fonksiyonlarının içinde aslında en önemlisinin pazarlama olduğunu söyleyebiliriz. Bu işletmeye ayrıcalık katan bir alan olmuş oluyor. Sonra bu yapının, bu büyük yapının, organizasyonun etkin yönetimi çok önemli. Örgütsel yönetimden bahsediyorum, örgütün yönetiminden bahsediyorum. Bunlar da işletme alanına spesifik ayrıcalıklı alanlar olaraktan değerlendirebiliriz.
Teşekkürler. Bu arada hep sorulan bir soru aslında. Vakıf üniversitelerinde veya diğer üniversitelerde olmak fark etmiyor. Öğrencilerle akademisyenlerin iletişimleri nasıl? Yani ulaşım nasıl oluyor? Öğrencilerinizle kolay iletişime geçiyor musunuz? Bunları sizden dinlemek isterim. TOBB ETÜ'de nasıl?
Evet, ben öğrencilerimle çok kolay iletişime geçiyorum. Sonra öğrenciler hocalarla kolay iletişime geçebiliyor mu? Kesinlikle geçebiliyorlar. Bizim kapımız her zaman açık. Mesela derslerimizde işte dersler başlamadan önce onlara bir izlence veririz. Dersin kuralları vesaire şu bu. Orada ofis saati yazar mesela o dersle ilgili olarak da şu günlerde, şu saatlerde. Biz onu oraya yazarız ama hiçbir zaman ona bağlı kalmayız. Öğrenciler ofiste olduğumuz sürece nazik bir kapı çalmayla uygun olduğumuz süre içerisinde bize ulaşabiliyorlar. Bunun dışında işte e-mail'e de ulaşabiliyorlar. Zaten hani genç bir üniversite demiştim sana. Öğrenci sayımız diğer birçok üniversiteye göre daha sınırlı. Bu da o iletişimin etkinliğini arttırıyor doğal olaraktan. Az önce yine bahsettim mesela iş tercihlerinde, kariyer tercihlerinde, yurt dışına gitmeyi düşünen öğrencilerimiz için oturup saatlerce planlama yaptığımız zamanları hatırlıyorum ben. O da karşılıklı iyi ilişkilerle kurulabilen bir şey.
Teşekkürler. Son olarak hocam, ben soracağım tüm sorularımı size sordum. Adaylarımıza ne demek istersiniz? Son söz olarak adaylara bir söz söylemek isterseniz buyurun.
Evet, adaylarımıza güzel sözler söyleyelim. Başında da söylemiştim. Tekrar tebrik ediyorum hepsini. Hepsinin istediği, mutlu olacağı tercihler olur diye ümit ediyorum, umuyorum. Ama ne olursa olsun, bunu da daha önce söylemiştim zaten, tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Tercihlerini yaptıktan sonra, bölümlerini seçtikten, yerleştikten ve başladıktan sonra üniversite hayatlarına lütfen yaptıkları işi ciddiye alsınlar, belli bir sorumluluk ve disiplinle devam etsinler yollarına. Mutlaka faydasını göreceklerdir.
Teşekkür ederim hocam. Bugün Doçent Doktor Ekin Tokat hanımefendi hocamız bizlerleydi. İşletme alanında sohbetlerimizi yaptık. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hocamıza da tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.